MasterChef Türkiye, hiç şüphesiz ki Türk televizyonlarının en sevilen yemek yarışmalarından bir tanesi. T V sekiz ekranlarında yayınlanan zorlu yapımda tüm yarışmacılar marifetlerini konuşturmak için mutfakta mücadele veriyor. Survivor final yaptıktan sonra yayınlanacak olan MasterChef All Star'dan ilk uzun fragmanda geldi. Yayın tarihinin netlik kazandığı fragmanda Somer Sivrioğlu'nun olmaması ise dikkatlerden kaçmadı. altı aylık Survivor macerasının noktalanmasından sonra yayın hayatına başlayacak olan MasterChef ekranların en fenomen yemek yarışmalarının başında yer alıyor. Mehmet Şef ve Danilo Şef'in yer aldığı fragmanda Somer Sivrioğlu'nun olmaması dikkatlerden kaçmadı. iki bin on sekiz sezonundan bu yana Mehmet Yalçınkaya ve Danilo Zanna ile birlikte jüri üyeliği yapan Somer Şef'in neden yapımda olmadığı merak konusu oldu. Peki Somer Şef neden MasterChef All Star kadrosunda yok? Bu büyük bir merak konusu oldu. Bir kez daha reytingleri altı üst etmeye gelen MasterChef Türkiye All Star'ın yayınlanacağı tarih de belli oldu. Mutfak bilgisine güvenenler, el lezzetlerini kanıtlamak isteyenlerin kıran kırana mücadele verdiği MasterChef Türkiye All Star yarışması on dört Haziran Çarşamba akşamı yayın hayatına yeniden başlıyor. Sizler de daha fazla MasterChef kanalı haberi için kanalıma abone olup videomu beğenebilirsiniz.